Kendi kendine ettiğin Adem bir yere gelse edemez alem. Böyle bir halk deyişi vardır. Aslında bu deyiş Sultan ikinci. Bayezid'e aittir. Adli mahlasıyla şiirler yazan Sultan ikinci. Bayezid'e. Yani der ki insanın kendi kendine ettiğini bütün alem bir yere gelse ona edemez. Demek ki her bir şey insanın kendinden kaynaklanıyor. İyiden ve kötüden her ne varsa insan merkezli ortaya çıkıyor. Efendim, gah olur devran bize mihri vefalar gösterir, gah döner her lütfuna yüz bin cefalar gösterir diye bir beyit daha söylemiş Sultan ikinci. Bayezid. İkinci. Bayezid Fatih'in oğlu. Fatih'ten sonra hükümdarlık yapmanın zor olduğunu herkes bilir. Fatih gibi bir cihangir'in arkasından tahta geçmiş olmak, onun fetihlerle değil daha ziyade İstanbul'un imarıyla ve şehri güzelleştirmekle, devletin yapısını yerli yerine oturtmakla hükümdarlık yaptığını gösteriyor. İkinci Bayezid'in bir divanı vardır. Divanında iki yüz kadar da şiiri vardır. Bu divan daha sonra yayınlanmıştır Yavuz Bayram tarafından. Bu adli divanın içerisindeki şu beyit, şu güzel berceste, gah olur devran bize mihri vefalar gösterir, gah döner her lütfuna yüz bin cefalar gösterir mısraları, adeta bir hükümdarın bütün hayat tecrübesiyle tebaasına ve yönettiği insanlara bir miras bırakırcasına bir vasiyet gibi yahut bir öğüt gibi anlattığı kendi hayat tecrübesinden ibarettir. Şöyle diyor beyit, gah olur yani bazen devran bize mihri vefalar gösterir. Şu zaman, şu felek, şu dünya bize bazen güzellikler, iyilikler, vefalar gösterir. Her şey yolunda gider, her şey iyidir. Gah döner ama bazen de döner, her lütfuna yüz bin cefalar gösterir. Her bir gösterdiği lütuf için yüz bin cefa etmeye başlar. İyiler ve kötüler, beyazlar ve siyahlar, güzellikler ve çirkinlikler, dertlerden sonra ferahlamalar, ferahlıklardan ve sevinçlerden sonra belalara uğramalar. İşte hayat bundan ibarettir. Bir harman, inişiyle çıkışıyla. Bir an düşünün. Bir Luna Park'ta bir çarkıfelek düşünün. Hani çarkıfelek döner, siz onun içerisinde bir kabine binersiniz. Kabin biraz yükselir. Yükselince manzara daha güzel görünmeye başlar. Hayattan daha fazla zevk alırsınız. O andaki sevinciniz daha artar. Sonra biraz daha yükselir ve böyle böyle gittikçe zirveye çıkar. En tepeye çıktığında o kabinde artık bütün şehrin manzarasını, bütün güzellikleri, bütün her şeyi mükemmel olarak size yansıttığını görürsünüz. Ama Çarkıfelek hiçbir zaman orada beklemez. Döner. Bunun için çarkıfelek derler zaten ona. Feleğin çarkı hiç durmadan döndüğü için. Bütün o yükselişler, güzellikler, manzaralar hepsi yavaş yavaş iniş yayına gel- geldiği zaman hepsi birer birer kaybolur gider. Buna tasavvufta devriye dediğimiz nüzul ve uruç, yani iniş ve çıkış yayı şeklinde izah ettikleri bir devriyelerde söz edilen manzaradır. Bu manzaranın içerisinde insan iyilerle ve kötülerle hiç durmadan imtihan olur, güzellikler ve çirkinliklerle kendini sınayıp durur. Allah'ın insana verdiği bütün bu nimetlerin her birine elhamdülillah demek bize yakışan şeydir. Elbette ki hayatın iyisine ve kötüsüne aynı gözle bakabilmek insan için biraz zordur. Ama dünya denilen şey de belaların çok olduğu, musibetlerin çok olduğu. Çünkü bu musibetleri Adem kendine yapar. İnsan diliyle yapar, nefsiyle yapar, düşüncesiyle yapar vesaire vesaire. Bütün bunların kaynağı insan olduğuna göre o zaman la rahate fit dünya dediğimiz dünyada rahat yoktur şeklindeki özdeyiş mutlaka hayatımızda bir düstur edinilecek şekilde anlaşılmalıdır. Adli'nin söylediğini başka bir şair şöyle ifade eder. Ahir yine hak olur bu tenler, bilmem niye kibreder edenler. Sonunda bütün bu tenler toprak olacağına göre acaba şu kibredenler niye kibrediyorlar ki?